Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Clash Royale'deki oynayabileceğiniz desteleri göstereceğim. Ben bir tane biliyerek deste hazırladım, çok güçlü oldu. Çok güçlü oldu. Arkadaşlar bağlanmıyor. Şimdi elektrik elektrik. Lan. Heh. Bu desteği kullanabilirsiniz. Önce başta şövalye koyuyorsunuz bu desteği. Okçu. Minyonlar koyuyorsunuz. Büyücü koyuyorsunuz. Prenses koyuyorsunuz. Felaket kulesi koyuyorsunuz. Goblin fıçısı koyuyorsunuz ve de iskelet koyuyorsunuz. Bir tane size bir deste göstereceğim. İki tane deste göstereceğim. Çok güçlü. Bu 0.8 diğerinden 1.7 kat güçlü. Önce bakın şöyle yapıyorsunuz. Elit barbarları koyuyorsunuz. Dev iskeletleri koyuyorsunuz. Elektro devi koyuyorsunuz. Altı şövalyeyi koyuyorsunuz. Mega şeyi koyuyorsunuz. Şövalyeyi. X yayı koyuyorsunuz. Çok iyi oluyor. Kara yet domuzu koyuyorsunuz ve prenses. Ve bunu normal maçta uygulayın. Tabii ki sizde varsa, yoksa uygulamayın. Varsa uygulayın. Prenseste de şunu fark ettim. Bana bunu neden söylemiyorsunuz? Denizlerden zıplayabiliyormuş, ben de sürekli köprüden geçiyorum. Vallahi billahi benim suçum değil. Ben bilmiyorum. Adamın destesi daha iyi. Adamın destesi daha iyiydi. Ama bu desteği uygulayın. Çok güzellik olur. Bu desteği çok iyi bir şekilde kullanabilirsiniz ama gıcıklık yapmak için kullanabilirsiniz. Mesela diyelim ki siz bir Türksünüz. Arkadaşlarınız da çok gıcık. Öyle bir destek kullanıyor ki siz ona laf saydırmak istiyorsunuz ama bu desteği kullanın. Doğru sıraya göre kullanın. Güzel olacak. Ben bir kere iki taç yaptım. Bu deste sayesinde iki tacca kazanabiliyorsunuz.
Varsa yapın, yoksa yapmayın. Yoksa bu desteği yapın. Hadi diyelim ki bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Ama bu yok. O zaman dördüncü arenaya geleceksin. Arkadaşlar bir kere ben bunu bakın bu arenada yok ama bende var. Bu nasıl bir saçmalık? Bu nasıl bir saçmalık? Clash Royale sapıttın mı? Abi 7. arena ama komikliğe bak. Bu arada bir mücadelede de bunu kazandım. 5. arenadan önce diyeceksiniz ki abi 5. arenadan önce nasıl kazanabiliyor? Arkadaşlar çok iyi kazanabiliyoruz. Arkadaşlar bu şey sayesinde çok kazanıyorsunuz. Ama bende ne yok tahmin edin. Tüm kartlar. Zort. Vallahi billahi zort. Ama bu destedeki püf nokta bu. Çünkü bu bakın şeyle patladığında, bombayla patladığında çok güçlü oluyor. Özellikle kalenin yakınındaysa ve patladıysa bir güçlü oluyor. Tam bitirecek anlayışı güzel oluyor. Arkada kuş ötüyor. Benim işim değil sanırım. Arkadaşlar merak ettiğim bir şey var. İskeletleri bence, iskeletler hangisi? Sıradansa bence sıradan olmalı. Sıradansa ama su sıradan olmalı. Bu da, bu da. Bunun efsanevi olması gerekiyor. Abartmıyorum. Destansı abartmıyorum. Bir gram abartmıyorum. Bir gram.
Mesela bu desteği de kullanın. Bakın, şövalyeyi ilk önce basa yerleştiriyorsunuz. Domuz binicisinin ikinciye, Pekka'yı üçüncüye. Hadi diyelim ki sizde Pekka yok, mini Pekka koymayın. Yoksa yapmayın desteği. Dev iskelet var, dev iskelet koyun. Dördüncüye yoksa koymayın. Pekka çıkmasını bekleyin. Eğer dördüncü arenadaysanız bekleyin. Üçüncü arenadaysanız kasın. Bunu 1, 1, 2, 3, 4, 5.ye koyuyorsunuz. Bunu 6.ya, bunu 7.ye, bunu 8.ye, bunu 9.ya. İkincisi de güçlü. Yavru ejderhayı 1'e. Okçuları 2'ye. Prensesi 7'ye. 1, 3. 3'e prenses koyuyorsunuz. 4'e bombacıyı. 5'i avcı. 6'yı şövalyeyi. 7'yi valküre. 8'e domuz binicisi. Goblin fıçısını basa. Silahşörü ikinci sıraya. Goblin kafesini de üçüncü sıraya. Bunu da dördüncü sıraya. Bunu beşi, bunu altı, bunu yedi, bunu sekiz. Bunu basa, bunu basa, bunu basa, bunu. Bunu bir, iki, ikinci sıraya, bunu üçüncü sıraya, bunu dördüncü sıraya, bunu altı, yedi, yedi. Bu biri. Bu şövalyeyi birinci sıraya, okçuları ikinci sıraya, minyonları üçüncü sıraya, büyücüyü dördüncü sıraya, prensesi beşinci sıraya, felaket kulesini altıncı sıraya, goblin fıçısını yedinci sıraya ve dev iskeletleri sekizinci sıraya. Bu desteği de kullanmayın, önermiyorum. Bana zamanında çok kupa kaybettirdi. Yükseltmeyi deneyeceğim Pekka'yla. Heh, yükseliyor. Zor oldum, ciddiyim. Zor yaptık. 4.8'e kadar çıkmayı deneyeceğiz de. Hadi kafama göre 5 arttırdı. Bunu da 8 arttırdı. Ben 5 arttıracağım. Düşürdü. Kaldırayım.
Pekka'yı koyayım, yükseldi. Allah'ım bu desteği yükseltelim. Hadi. Hadi gücümü. Destemi yükseltiyorum ciddi. Deste zor oldu şu an. Hala 449 düşmesin. He? Hedefimiz 5.2 yapmak. Abi. Heh. Bu desteğiyle maça girelim. Kazanırsam sevinirim. Bakın burada önce mini Pekka'yı salıyorsunuz. Sonra da şeyi. Köprüden de salabilirsiniz istersen, salmaya da bilirsiniz. Çünkü niye? Zaten o işi hallediyor. Pekka domuz binicisi gibi ortadan zıplıyor. Az önceki gösterdiğim gibi de olabiliyor. Bakın. Abi ben ya olmaz diye düşündüm. Yemin ederim bir asıma daha girdim. Öğrendiğimde bir asıma daha girmiştim. Laf anlamında söylüyorum. Lafın gelişi söylüyorum. Gerçek anlamda söylemiyorum. Şaşırdım yani, içimden dedim ki nasıl? Mini Pekka niye atlayamıyor? Koşsun atlasın. Sonuçta asmıyor. Helal olsun. Helal olsun. Clash Royale bir şey. Abi niye siz? Sizin ne nefretiniz var? Ne oldu? Gideyim bu. Bir daha deneyeceğim. Ananı.
Arkadaşlar ciddiyim, bunu kullanın. İlk başta mini Pekka'yı koyuyorsunuz. Sonra Valkür. Sonra dev iskelet. Domuz binicisi. Pekka. Dev. Büyücü. Bunu koymayın. Ne koyabilirsiniz yerine bu? Daha da düşürdü. Heh, ya da bunu koyun. Sonra Pekka 1, 2, 3, 4. Dördüncüye bunu. Domuz birincisine, beşincisine Pekka, dev. Devi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. sıraya koyuyorsunuz. Büyücüyü 7'ye, cadıyı 8'e. Ener hacı bence cadı da yoksa. Şunu kullanın abi. Barbarları kullanın ama okçular. Okçulara gelince zordu. Tabi. Clash Royale'de artık yükseltmeye başladım desteleri. Kıvamına göre hani. Oha. Bu kareler ne ara vardı? Benim geçtiğimde yoktu hatırladığım kadarıyla diyelim. Yoktu. Hocam bence bu yapılan ırkçılığı hiçbir şey. Bakın. Irkçılık dediğim Clash Royale'in yaptığı mantıksızlık. Bazıları şeyi bile hak etmiyor. Daha yüksek arenalara hak ediyor. Prenses birinci arenaya hak ediyor. Mesela adam birinci arenada prensesi bir kalesine koysa küfür edesim geldi. Bir şey değişmedi. Gene aynı oldu. Vaa, dolandırıldık ya la. Bakın Pekka'nın bile artık Pekka, mini Pekka bile kullanmadım. Birinci desteği yavru ejderhayı çıkarsak, şunu koysak düştü. Yüksel. Daha da yükseltelim. Bence
Let's go.
yükseltmeye çalışıyorum bakın.
Sizin için bunu yükseltip Nasıl? Nasıl olmadı düşünüyor lan? Umarım sonuna alakalı bir şey değildir. Umarım. Desteği 4 nokta. Yükseltebildiğim kadar maksimum limitleri oynadım. Sanki ne olacak? Harbiden. Niye atıyorsun? Niye? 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 Kardeşim ya. Bunda bu arada video uzun sürmesi için sahura kadar beklemek. Sırf bayram. Yarın ve yarın okul yok. Beyin bedava. Beyin bedava. Abi beyin bedava. Boşuna demiyorum. Mantık çalışıyor burada. Hayır. Ya. Adam nerede? Videodayım, videoda olmasam bir şey olur. Sev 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 sev.
Az daha işe yarıyordu. Az daha. Az daha. Az daha işe yarıyordu. Arkadaşlar, bu arada size çok bir mantıksız şey göstermek istiyorum. Troll Ride 2'de giriyorum. Bakın. Ne oluyor? Ne oluyor buna tam olarak? Bilen var mı? Aga, sırf bana troll ne yapıyorsunuz değil mi lan? Hiç oynadığımda bu kadar. İki. Abi, bu oyuna güncelleme mi geldi desen? Yo. Oyun mu çöktü desen olabilir. Ama niye oyun böyle oldu? Yorumlara bir yazın. Sen biliyorsun değil mi? Ben de biliyorum.